Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak az malzemeli ve oldukça lezzetli kekikli domatesli kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle kabuklarını soyduğumuz 3 adet domatesimizi iri küpler halinde keselim. Bir diş sarımsağımızı da minik minik keselim. Ardından uygun bir tavaya 1 yemek kaşığı tereyağını alalım. Karıştırarak eriyinceye dek ısıtalım. Üzerine bir diş sarımsağı ve yarım çay kaşığı pul biberini ekleyip sarımsağın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Daha sonra irice doğradığımız 3 adet domatesimizi ekleyelim. Kapağını kapatıp domatesler kendini salıncaya dek pişirelim. Pişen domateslerimizin üzerine yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı tuzu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Son olarak 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peynirinden domateslerin üzerine yayalım. Kapağını kapatıp peynirler eriyinceye kadar kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Peynirler eriyince üzerine kekik ve pul biber serpiştirerek sıcağıyla servis edelim. Bugün sizlerle az malzemeyle hazırlayabileceğiniz hem lezzetli hem de oldukça kolay olan kekikli domatesli kahvaltılık tarifini paylaştım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.